Efendim şimdi sitelerdeki aidat zamlarını konuşacağız. Türkiye Kentsel Tesis Yönetim Derneği Genel Başkanı Suat Sandalcı bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Samet Bey.
İlk sorumuzla başlayalım. Sitelerdeki aidat zam nedenleri nelerdir? Yönetici zam oranları belirlerken nelere dikkat etmeli?
Şimdi öncelikle Samet Bey, sitelerdeki aidat artış, artışları keyfi bir uygulama değildir. Şimdi dolayısıyla her ay sitelerde düzenli olarak altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti kanununa göre aidat avans tutarları kat maliklerinden toplanır. Tabii bu toplanan aidatların giderleri, gider kalemleri de bellidir. Bunlar nelerdir? Güvenlik personel giderleri, temizlik personel giderleri, bunun yanında temizlik malzemesi alımları, asansör bakım giderleri, ortak alan elektrik giderleri, su faturaları ödemeleri gibi aylık ödenilen gider kalemleri vardır. Fakat ülkemiz genelindeki toplu konut yaşam alanlarında aidat giderlerinin yüzde altmış ila yüzde yetmişlik kısmı personel giderlerinden oluşmaktadır. Dolayısıyla personel giderleriyle ilgili devletimiz geçtiğimiz yıllarda yılda bir kere olmak üzere bazı asgari ücret zamları yapıyorlardı. Ama bu yıl özellikle bir süredir yıl içerisinde birkaç defa asgari ücretlerde artışlar, zamlar meydana gelmiştir. Dolayısıyla bizler sitelerde toplu konut yaşam alanlarında personeller çalıştırdığımız için buradaki asgari ücretteki yüzde otuz dörtlük zammı biz de yöneticilerimizle birlikte aidatlarımıza yansıtmak zorundayız. Buna vesile olarak da biliyorsunuz ki e, sitelerde kimyasal malzemeler alınıyor, e, elektrik faturaları ödeniyor, su faturaları ödeniyor. E, buradaki elektrik faturalarına gelen zamları da yine yönetici makul oranda şeffaf olarak aidat avans tutarlarına yansıtması gerekmektedir. Bunun için de altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti kanunu madde otuz beş D bendine göre yönetici avans toplayabilir. Fakat bütün yöneticiler şuna dikkat etmesi gerekir ki siteleri, toplu konut yaşam alanlarını mevzuatlar, kanunlar yönetir. Kişiler ancak sadece hizmet sağlarlar. Bu vesileyle madde otuz yediye göre yönetici gecikmeksizin bir işletme projesi hazırlar. Yani işletme projesi dediğimiz Samet Bey, aidat avans tutarlarının kat maliklerine duyurulacağı bir proje. Yeni aidatlarımızla ilgili. Hı hı. Dolayısıyla bu aidat avans tutarları kat maliklerine gecikmeksizin yazılı olarak taahhütlü bir şekilde tebliğ edilir.
Tebliğ edildiği zaman nereye harcanacağı, hangi kalemlerin arttığı da yazılmalı mı?
Kesinlikle yeni işletme projesi gider kalemleri Samet Bey kat maliklerine, sitede yaşayanlara altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti kanunu madde otuz yediye göre bildirilir. Tabi burada kat maliklerin neye dikkat etmesi lazım? Evet, bir zam meydana gelmiş olabilir. Bu zammın gerekçeleri doğru yapılmış mı?
Asgari ücretteki artış oranları yeni aidat avans tutarlarına yansıtılmış mı? Bununla ilgili eğer fahiş bir zam olduğunu düşünüyorsalar, tabii,
Nereye itiraz etmeli? Hangi yolu kullanmalı?
tabii ki hemen onu diyorum Samet Bey, madde otuz yediye göre kat mülkiyeti kanunu madde otuz yediye göre size tebliğ eden yöneticiye itiraz hakkınız vardır. Bunun süresi de yedi gün içerisinde itiraz edilmesi gerekmektedir. Peki işini bilen profesyonel tesis yönetim şirketleri ve yöneticiler ne yapar? yedi gün içerisinde kat malikleri kurulu toplantısını yapar. Bunlarla ilgili organize eder. yedi günden sonra kat malikleri kurulu toplantısı için sitede yaşayan tüm kat maliklerine genel kurula davet eder. Bu genel kurulda da yeni işletme projesinin tartışılması gündem maddesiyle kat malikleri kurulunca yeni aidat avans tutarları belirlenir.
Kat mülkiyeti kanunundan örnekler, maddeler vererek söylüyorsunuz ama kat mülkiyeti kanunu yeterli oluyor mu sizce?
Şimdi şöyle Samet Bey, Kat Mülkiyeti Kanunu bin dokuz yüz altmış beş yılında yazılmış bir kanun. Dolayısıyla altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunumuz bu zamana gelinceye dek bazı değişken maddelerde bazı değişkenlikler olmuştur. yirmiye yakın kanunda maddede değişkenlik olmuştur. Fakat bize göre, sektörün kanaat önderlerine göre, sivil toplum kuruluşu e, liderlerine göre şu andaki altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu günümüzün konutlarında elverişli değildir. Dolayısıyla özellikle yönetici ve denetici kurallarının yetki ve sorumluluklarının tekrar belirlenmesi gerekmektedir. Bu vesileyle günümüz, günümüz teknolojisine ve günümüzdeki toplu konut yaşam alanlarına uyarlanması elzem olmuştur. Ve yapılacak yeni bir kanun çalışmalarının sadece günümüzdeki toplu konut yaşam alanlarına değil, gelecekte planlanan toplu konut yaşam alanlarında dikkate alınarak tekrar bir kat mülkiyeti kanunu çalışması yapılması önemlidir. Bunun için de bir bakanlığa bağlanması elzem olmuştur.
Bir yenilenme yapılması gerekiyor diyorsunuz. Peki toplu tesis yönetimindeki şu anki durumlar nasıl çözülecek? Yakın zamanda hangi adımlar atması gerekiyor?
Şimdi biliyorsunuz ki bundan iki üç ay önce Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bünyesinde Mesleki Hizmetler Dairesi Başkanlığı altında Konut Politikaları ve Tesis Yönetimi Hizmetleri Şube Müdürlüğü kuruldu. Yani bu müdürlüğün de kurulmasının özellikle amacı altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'na tabi yönetim faaliyeti hizmetleri veren tesis yönetim şirketleriyle alakalı Hizmetler için kuruldu. Biz şunu istiyoruz ve hedeflerimiz de şunlardır ki bakanlığımızla yapmış olduğumuz çalışmalarda sektörün standartlarının oluşturulması Samet Bey. Şu anda önüne gelen herkes sitelerde yönetici olabiliyor. Bunun için bir standart, bir denetleme yok. Dolayısıyla devletin otorite, otoritesi altında artık toplu konut yaşam alanlarının tümüyle bütçelerinin ve yöneticilerinin denetlenmesi önemlidir. Bu vesileyle birlikte artık tesis yönetim hizmetleri meslek tanımının yapılması, bu meslekte icra edecek tesis yönetim şirketlerinin de sınıflandırılması mecburidir. Bu vesileyle bugün bizler yetki belgesi olmayan, karnesi olmayan yöneticiler, kişiler ve kurumlar sitelerde milletimizin ve milyonlarca kat malikinin yaşam sürdüğü toplu konut yaşam alanlarında hizmet veremeyecek. Bu belgeleri alabilecek, bu hakka sahip, saha tecrübesi olan, hukuk tecrübesi olan, bu anlamda kanuni bilgilere sahip, altı yüz otuz dört sayılı kat mülkiyeti kanunundaki gerekçeleri toplu konut yaşam alanlarında uygulayan kişilerin hizmet vermesini sağlayacağız. Bir kere burada Samet Bey, yeni açılan bir şirketle yirmi yıl önce, on yıl önce bu sektöre hizmet veren şirketi birbirinden ayırmalıyız. Bu vesileyle aynı Müteahhitler Birliği'nin yapmış olduğu gibi, müteahhitler karnesindeki gibi tesis yöneticileri karnesi olması artık mecburidir ve özellikle tesis yönetim sektörü bugün on beş milyar dolarlık bir bütçeye ulaşmıştır. Bu vesile, bu vesileyle yerli milli firmalarımız ülkemiz genelinde hizmet vermektedir. İnşallah yakında denetlemelerde başlayacak.
Peki.
Bunun müjdesini de C N N Türk ekranlarından verelim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Suat Bey ile konuştuk.
Biz teşekkür ederiz.
Bu toplu konutlarda süreçlerin nasıl ilerlemesi gerektiğini ve gelen fahiş fiyat artırımlarına karşı ne yapmamız gerektiğini diyelim.